Ulusal Kanal ekranlarındaki yepyeni karikatür hareketime hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım olduğunuz kadarıyla iyisinizdir. Genç kardeşlerimin gözlerinden, zihni gençlerin de her bir şekilde tüm auralarına güzel dileklerimi göndererek bir karikatür programına daha başlıyorum. Hemen karikatürümü tanıtmak istiyorum çok da uzatmadan. Bu karikatür terapimde aslında ben karikatürü yaparken kendi kendime de biraz terapi yapıyorum. Ne terapisi diye soracak olursanız, yani üzerimden bir karikatür gerilimi, bir ekran önünde karikatür yapma gerilimini atma terapisi <laughs> diyelim. Öncelikle karikatürümün kahramanlarını size bir tanıtayım, mekanı tanıtayım. Bu sefer ne yapacağız biliyor musunuz? Bu sefer suyun altına ineceğiz. Evet, su altında bir karikatür yapacağız ama mekan orası. Ben su altına inemiyorum. Biz karikatüristler çok şanslıyız. Kalemimizin ucuyla ister su altına, istersek göğün 7 kat üstüne veya altına plonjon yapabiliyoruz. Evet, suyun altında iki balık karakterimiz olacak. Birisi biraz daha olgun bir balık, diğeri de daha genç bir balık. Balık deyince hemen kodlamalarımız biliyorsunuz hızla çalışıyor. Dilerseniz çok fazla detaya girmeden, konuşma detayına girmeden çizimimize başlayalım hep birlikte. Tabii bu arada bütün bu teknik olanakların arkasındaki muhteşem insan Muhammed Bey'e selam veriyoruz ve ondan bir onay alarak devam ediyorum. Tamam, Muhammed Bey bu gidişatın herhangi bir aksilik yaşamadığına dair onayını verdi ve geri geri de olsa ne yapıyorum? Beyaz kağıdımızın başına gidiyorum. Şimdi hep birlikte bir balık yapalım. Basit bir balık olsun, süremiz çok uzamasın. Hemen karikatür biliyorsunuz, pat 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 çizersin, esprisi çıkar, gülersin, gülmezsin, hop diğer karikatüre geçersin. Bu da sanki o günümüzün fast food çılgınlığı gibi hızlı bir karikatür olacak.
Evet, su altı dediğimize göre bir su üstü yapalım. Bunun için hiç düz çizgi çizemeyen diyenler rahatlıkla bu su üstünü yapacaklardır. Çünkü düz çizgi çizemedim gördüğünüz gibi. Hatta bir miktar su üstünü yaptıktan sonra biraz şöyle bir hafif belki biraz İstanbul çağrıştıran bir silüet yapabiliriz. Evet. Birkaç tane de yalımsı şeyler yapalım. Evet. Bu tarafta da yine birkaç plaza ve kent silüeti yaptıktan sonra işlemimize devam ediyoruz. Tabii ben çizerken konuşamayabilirim. Anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Mutlaka sizin de sormak istediğiniz bazı sorular olduğunda beni neydi? Karikatürhareketi@ulusal.com.tr. Evet. Karikatürhareketi@ulusal.com.tr adresine yazdıklarınızı, çizdiklerinizi, fikirlerinizi gönderebilirsiniz. İnanın ki onun üzerine düşünüp sizlere birkaç hoşbeş konuşma konusu yapacağımdan emin olabilirsiniz. Evet, suyun üzerini çizdikten sonra su altına iniyoruz ve komik bir patates burunlu bir balığa ne dersiniz? Evet, komik patates burunlu bir balık yapalım. Öncelikle patates burnunu yapıyorum. Evet. Kocaman yumurta gözü olmazsa olmaz. Evet. Balık olduğu için çok fazla el kol hareketine giremeyeceğiz. Evet. Şöyle bir yüzgeç yapalım. Ve komik balığımız su altında rahatlıkla yön bulsun diye artık elimden geldiğince bir kuyruk yaptım, yüzgecini de yaptım. Birkaç pul darbesi diye şöyle kılla pul arası bir şeyler konduruyorum. Biraz da şöyle köfte dudaklı olsun balık dediğiniz. Dişleri de olur. Bizim dişlerimize çok benzeyen balıklar gördüğümü hatırlıyorum ben. Evet, dişli balık diye tabir edilen bir balık. Evet. Tabii bu balığımızdan birkaç kabarcık çıkması onun su altında olduğunun daha iyi bir göstergesi. Evet, zeytin gözlüğü hareketimizi yapalım. Evet, sual eden bir balık. Birden Muhammed Bey'i hemen sağ cenahımda görerek bu perspektifi, bu görüntüyü işlediği için kendisine teşekkür ediyorum. Çünkü bu Görmüş olduğunuz tüm dekoru kendisiyle beraber hemfikir olup da oluşturduk. Ve buraya kadar gelmişken de kedimize de birazcık şöyle bir karalama yapalım. Evet, buradan da çok güzel yani. Lambamız aydınlatıyor. Bakın aydınlık efekti veriyorum. Rahat koltuğumuz var, pufidik. Bunlara da müdahale edelim ki hani bunlar da dokunulmaz değiller yani. Evet, dokunuyoruz gitgide. Şuraya da bir püskül koyabilirim. Muhammed Bey, ister misiniz bir püskül koyalım mı şuraya? Evet. Püskül her zaman zengin gösterir. Evet. Evet, bir püskül kondurduk. Buraya da bir püskülün diğer tarafını yapalım. Evet. Devam edebilir miyim işime? Tamam. İşime dönmemi söyledi Muhammed Bey. Evet, şimdi de kumsal bir dip yapalım. Dibimiz şöyle yine suya uygun ama hani böyle çok düzenli olmasına gerek yok. Çünkü burası bir kum dibi diyelim. Tabii bu bizim suların dibinin temiz olmasını arzu etmemizle suların dibi çok temiz olmuyor. Biz karikatürde biraz daha fazla detaya girmeyelim diye şöyle tertemiz bir kum dip yaptık. Ama şöyle bir şehrin kum dibinde mutlaka şöyle yapacağım gibi bir konserve tenekesi, sardalya yemiş de atmış olabilir birisi. Çok ayıp. Çok ayıp. Hatta şöyle koyalım. Evet, neler neler olmuyor. Mesela bir pet şişe atan oluyor. Ne ayıp. Ne öküzce bir şey bu ya. Yani bunu kusura bakmasın öküzler ama pet şişeyi suya atanlardan hiç hoşlanmıyorum. Bu bir sorun. Tüm dünyanın sorunu. Evet, konuyu çok fazla dağıtmadan hemen diğer balığı da yapalım. Biraz daha genç bir balık olacak. O da bunun simetrisi gibi olduğunu düşünelim. Evet, ona da iki tane göz koyuyoruz. Göz koymak, evet, güzel bir deyim göz koymak. Evet, onun burnu biraz daha farklı olsun. Şimdi hık demiş de burnundan düşmüş gibi olmasın. Evet, bu balığımız da hafif farklı olsun. Bunun yüzgeçleri de mesela şöyle olsun. Birden ısırılmış gibi oldu ama bunun tarzı öyle. Biraz da pulcuklar koyalım şöyle. Evet, birbirleriyle sohbet ettiklerini anlıyoruz ve hemen sohbete girmeden önce bazı detayları yapalım. Su altı bitkileri bize suyun efektini daha iyi görmemizi sağlayacak. Bakın iki hareketle suda nasıl bir dalgalanma var. Hatta şurada şöyle de bir akıntı var. Öyle diyelim, evet, akıntı yaptık.
Evet, deniz yıldızsız olur mu? Deniz yıldızı koyalım. Bir kısmı görünen deniz yıldızımız da var. Evet, su altını da şu şekilde hallettik. Biliyorsunuz karikatür hareketimizin olmazsa olmazı hareketler. Hop, karikatür hareketi hareketini yaptı. Evet, şimdi bunu su altını ne yapacağız? Hemen hızlı hızlı fırçamız ve sulandırılmış mürekkebimizle ne yapıyoruz? Muhammed Bey'in kamerasını yaklaştırıyoruz. Gördüğünüz gibi fırçamız çok pahalı değil ve gördüğünüz gibi sulandırılmış mürekkebimiz var. Hepsi bu. Bakalım nasıl bir efekt vereceğiz. Evet. Gözlerin kenarına şöyle uyuyamamış diyelim. Yani uykusuz bir balık gözü gibi oldu. Ama bu tamamen buradan gelen güneş ışığının balığa bile hani gölge olarak yansıdığını gösterelim. Evet. Balığa biraz boyut kattık. Evet, balıklarımız gördüğünüz gibi boyutlu olmaktan dolayı çok da pişman değiller. Yani kötü davranmadım onlara. Hatta balıkların gölgesini de koyalım ki boşlukta olduklarını hissetmesinler. Balıklar çok önemli varlıklar. Evet, biraz da şehir silüetine şöyle ki hareket yapalım. Evet. Şimdi bu kururken biliyorsunuz ne yapıyoruz? Birkaç tane geçmişte yaptığım örnekten size bahsediyorum. Elimde şöyle daha önceden yaptığım bir meçhul bakkal anıtı adı altında çizdiğim bir karikatür var. Bunu neden mi yaptım? Bunun yapılış amacı belli. Yani büyük, büyük market zincirlerinin dışında eskiden mahallelerde aldığımız şeyleri onun veresiye defterine yazdırabildiğimiz bakkallar vardı. Şimdi o bakkalların sayısı azalarak market zincirleri etrafı doldurmuş durumda. Hazin bir kapitalist sistem trajedisi ama bunu hepimiz yaşıyoruz. Bu bir kasırga gibi geliyor ve yapabilecek çok fazla bir şey yok. Gördüğünüz gibi üzülen bir sürü insan çizebilmişim. Ben de tabii geçmişte ne yaptığıma bakıyorum. Evet, güneşi de çok itinalı çizmişim. Bulutlarda farklı bir tarz denemişim. Evet, tarama tarzı. O bahsettiğim, önceden bahsettiğim tarama tarzı. Bir diğeri de Yine yazısız şu şekilde. Bu da kentin gürültüsüne karşı çaresizliğimi anlatmaya çalışan bir karikatür. Kendimden yola çıktım. Ben her zaman şehir gürültüsünü daha fazla duyuyorum. Bu duymamın nedeni de kulaklarımdaki bir arızadan kaynaklanıyor. Askerdeyken yanımda 100 metre atışı yapıldı habersizce ve kulak zarımda böyle bir gürültüyü sürekli duyan bir arıza oldu. Evet, kendimle ilgiliydi. Bunun dışında bir örnek daha göstereceğim size. Bir portre karikatür. Biliyorsunuz ben portre karikatürleri yaparken birazcık acımasız davranabiliyorum. Bu da yazar, müzisyen, politikacı, her bir şey diyebiliriz. Kendi şahsına münhasır. Ben tabii hani çok hoşlanmadığım insanları biraz tabii çirkinleştiriyorum yaparken. O çirkinleştirme de benim aslında o kişiye olan hayattaki duruşuna karşı ve yaklaşım biçimine karşı olan bir yorumum. Yani bu benim kişisel yorum özgürlüğüm olarak bakıyorum. Hakaret içermediği sürece bu karikatürü sahiplenebilirim. Hiçbir zaman hakaret sınırlarına girmemeye özen gösteririm. Çizen arkadaşlar da hakaretle hiciv arasındaki o ince çizgiye dikkat etmelerini gerçekten arzu ediyorum. Son olarak da bir otobüs karikatürünü sizlerle paylaşıyorum. Bunu çok önceden yaptığım bir otobüs karikatürüdür. Bu karikatürde eskiden cep telefonları yok iken insanlar birbirleriyle iletişim halinde olabiliyorlardı. Fakat şimdi artık iletişim halinde başka bir şekilde oluyorlar cep telefonlarıyla. O zamanlar daha cep telefonu henüz daha doğmamıştı ve bizler otobüslerde hakikaten duruyorduk. Nasıl duruyorduk bilmiyorum. Şu anda cep telefonu olmayanlar mahzun mahzun duruyorlar ama cep telefonunu bakmak bir ulusal spor gibi oldu. Bu karikatürde de birbirleriyle iletişim halinde olan iki kişi durağı kaçırmış bir vatandaşımız ve durağı kaçırınca o mağrur görüntüsünden hiçbir eser kalmamış. Her bir yerini dağıtmış, saçı, başı, her bir yeri dağılmış ve hemen onun iletişimde olduğu kızın yanındaki kadın ona espriyi söylüyor. Otobüs dedim de eskiden benim öğrencilik zamanımda otobüsler otobüslerde diyeyim daha doğrusu, sigara içiliyordu fosur fosur, bilet atılıyordu. Şoförle bir şekilde muhabbet koyulmasın diye şoförle konuşmak yasaktır tabelası olurdu ve zemin tahta olurdu ve ben çocuk olduğum için yukarılara elim kolum yetişmezdi. İnecek düğmesi de kapının tavana yakın bölümündeydi ve devamlı otobüslerde şöyle bir şey oluyordu. Kaptan inecek var, kaptan inecek var şeklinde muhabbetler. Düğmeye basar mısınız? En popüler olan, number one olan düğmeye basar mısınız? Sesleri hiç bitmezdi. Tabii cep telefonu olmadığı için insanlar birbirlerinin konuşmalarına kulak kesilebiliyorlardı. Bir arkadaşımız var Fırat diye. Fırat bir anısını anlatmıştı. Cep telefonu olmadığı için o zaman sosyalleşme o otobüslerde konuşmaların arasında daha da yoğun olabiliyordu. Hiç alakası olmayan birisi iki kişinin konuşmasının arasında onları dinlerken çok şaşırdığını ve onun mimiklerini gördüğünü söyledi. Bu da onun kendi anekdotudur. Yani aa Allah Allah öyle mi olmuş böyle mi olmuş diye bize <laughs> anlatıyordu. Halbuki o hiç alakası olmayan iki kişinin konuşması. Hani bu da ondan bana gelen bir anekdot idi. Evet, bakalım boyamız kurumuş mu? Boyamız kurumuş. Şimdi vakit espriyi yazma vakti. Evet, şimdi karikatürümüzün seslendirme vakti geldi. Şimdi karikatürümüzü seslendirelim. Evet.
Soldaki balığımız diyor ki, ya yine unuttum, bir ülke tarım, hayvancılık, teknoloji ve iklim devrimi yapmazsa ne oluyordu diye soruyor. Ve diğer balık da ona cevap veriyor. O ülke bölünür, parçalanır ve emperyalistler tarafından ham yapılır diyor. Ve buna karşılık da diğer balık diyor, ya ben hep unutuyorum, sen nasıl hatırlıyorsun ey balık? O da diyor ki, ben hafıza kartı taktırdım. <laughs> Yani bunun mesajı aslında hep ulusalda da dile getirildiği gibi tarım, hayvancılık, teknoloji ve iklim devriminde yatıyor. Bu çok önemli bir devrim altyapısı. Üretim olmadan hakikaten bölünmeye, parçalanmaya çok açık bir ülke pozisyonuna geliyoruz. Bu kadar şey yeter. Altını çizmem yeter. Şimdi çok kısa size bir genç kardeşlerimiz için kolayca yazarak çizme karikatürümüzde yapalım ve finale doğru hızla koşalım. Onun için ne yapıyorduk? Muhammed Bey biliyorsunuz altına ne atıyordum ben? İmza atıyordum değil mi? Bu orijinaller ekstra değerlensin diye. Evet, şöyle yana atalım. Dikine yerimiz sadece burası çünkü. Evet, bir Akın Çavdarlı çalışması daha yapıldı. Umarım bu karikatürümüz de sizlere hoşça vakit geçirmenize neden olmuştur. Sırada neyimiz var bakalım. Evet. Çok kolay bir karikatür yapacağız. Sadece yazarak bir karikatürü nasıl yapıyoruz bakalım. Bunun için ihtiyacım olan şey sadece el yazmak. El, el, bildiğimiz el. Peki el yazarak ne yapabiliriz? El yapabilir miyiz? Yaparız. Bu karikatür hareketini izleyenler el yazarak el yapabilecekler artık. Artık el yazarak el yapmayı huzurlarınızda perdeyi açıyorum. Bu görmüş olduğunuz alt parmak olsun ve üst parmak da bu olsun. Evet. Elimiz şöyle bir şey tutmuş olsun. Evet. Ve diğer parmakları da yapalım. 5 parmağımız var. 5'i de birbirinden aynı değil. 1, 2, 3 ve 4 ve 5. Evet.
Ele benzedi mi Muhammed Bey? Tamam. O halde karikatürümüzü tamamlayabiliriz. Tırnak koymama gerek var mı? Bakıyorum varmış. Tırnak koyunca da fena olmuyor. Evet. Evet, cızır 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 cızır. Neden acaba böyle yaptım? Çünkü su espride yatıyor. Evet, bu kadar hızlı ve karikatür etkili de olabilecek mi? Az sonra. Evet, buraya çok basit, geçen programda yaptığımız çöpten adam kadar olmasa bile en az onun kadar basit bir karikatür adam yapalım. Evet, biraz şöyle iddialı bir duruşu olsun. Şuraya bir şey koyalım şöyle. Evet. Çoğunuz bunun neden olduğunu hemen anlamış olduğunu düşünüyorum. Da şöyle yapalım. Evet. Buraya da bir tane şaşıran adam yapalım. Bu şaşıran adam olmasın. Şaşırmadığı için göz kapağını indirdim. Fakat burada şaşıran bir adam için ağzını açalım şöyle. Evet. Biraz dehşetengiz oldu ama gereğinden fazla dehşet, yani panik olabilen, dehşet olabilen insanlar da vardır. Evet. Hatta şöyle saçını yapalım. Evet. Bence şimdilik bunu boyamaya ihtiyaç var. Daha doğrusu derinleştirmeye. Evet, şöyle gölgelerimizi koyalım. Evet, evet. Birden ne oldu? Boyutlandı şu basit adamlarımız. Kendine geldi yani, böyle bir özgüven geldi bu adamlara. Hey, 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 biz de bir orijinal karikatürün içerisinde yer alıyoruzcasına. Evet. Şimdi aslında şöyle yer çizgimizde yaptıktan sonra, evet, hemen ne yapıyoruz? Finale geliyoruz. Tabii finalden önce şu hareketi de yapalım. Bunlar bir şey almışlar ve evet. Ve dile gelsin bakalım ne diyor.
Evet, bu basit el yazarak yaptığımız bir el karikatürü oldu. Sizler de bu kadar basit anlamda yaptığınız karikatürleri aynısını ya da farklısını nereye gönderiyorsunuz? Tekrar ediyorum. Ulusal et, pardon, bunu ezberleyeceğim. Karikatürhareketi@ulusal.com.tr'ye gönderiyorsunuz. Doğru oldu değil mi Muhammed Bey? Hatasıyla, sevabıyla seslendirelim, tanıştırayım. İkinci el, tanıştırdım. Muhammed Bey'le de tanıştırayım. Tanıştırayım, ikinci el. Bu basit bir kelime esprisisi. Çünkü çok basit bir karikatür yapmamız gerekiyordu. Mevzumuz bundan ibaret. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yeni yayınlarımızda, yeni çizgilerimizde tekrardan birlikte olmak umuduyla diyorum. Bütün klasik söyleyeceklerimi söyledim ama hakikaten siz samimiyetle kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.